Geçen yıl doğum gününde de çaldım.
Bu sene çalmadın ama.
<laughs> Çünkü bu sene seni daha az seviyorum.
Hadi çal.
Kaşlarımı ver. Ay.
Bravo.
Bravo. Aferin vallahi çok güzel.
Size çok kızıyorum Behlül. Niye piyanoyu ihmal ediyorsunuz?
Nasıl ama?
Tebrik ederim. Nihal çalıyor zannettim.
Benim tekniğim biraz daha ileri tabii ama Behlül de fena değil. Hadi bir daha.
Öyle söylersen çalar mıyım bir daha?
Ya hadi ne olur. Bak 40 yılın başında oturuyorsun piyanoya.
Ben atölyeden resim bakacağım.
Hadi bir tane daha.
Hadi Behlül nazlanma.
Bak şimdi.
<laughs> Hadi Bülent. Dönme o kadar. Hadi alayı alalım.
Hadi ala.
<laughs>
<laughs>
Ah.
Yavaş yavrum, yavaş.
Ay hakikaten Firdevs Hanım kalkacak şimdi ya, yapmayalım artık.
Hadi bir tane daha.
Aa, yok artık. <laughs>
Hafta sonu gündüz yine yapalım ama, tamam mı?
Bakarız.
Sağ ol Behlülcüğüm. Hadi bakalım yatalım. <laughs>
Bu gece benim odamda yatar mısın?
Benim odamda.
Kusura bakmayın, ben çatı katından çok memnunum. Kimse rahatımı bozmasın. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Canım.
Hadi Behlül.
İyi geceler.
E hadi Behlül.
Geliyorum. Girebilir miyim?
Girme.
Bihter, senden defalarca özür diledim.
Lütfen çık dışarı Behlül.
Benim bir kere yüzüme bakmadın Bihter.
Rica ederim. Bu saçmalık beni fazlasıyla germeye başladı.
Seni mi beni mi?
İyi işte, gelme üstüme.
Konuşalım.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Öyle şımarıksın ki çocuk gibi. Nihal'le Bülent'ten gerçekten farkın yok. Sürekli sinir ediyorsun beni. Ne yapmaya çalıştığını hiç anlamıyorum.
Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Ateşle oynuyorum.
Lütfen beni yalnız bırak.